Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Fox TV'nin sevilen dizilerinden olan Zümrüdü Anka'nın başrol oyuncusu Ceren Yılmaz'dan yeni görüntüler geldi. Güzelliğiyle akılları baştan alan Ceren Yılmaz, kendi Instagram sayfasının story bölümünden yakın bir arkadaşıyla olan fotoğraflarını paylaştı. Fotoğraflar kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Ve dizi severler, Ceren Yılmaz fanları Ceren Yılmaz'ın fotoğraflarını hemen kendi sayfalarında paylaştılar. Ben de fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.